Bugün denize gidiyoruz. Donmuş gibi.
Oy. Wow.
Yok.
Duru Hanım sanatsal şeyler çekiyor. Nasıldı deniz?
Çok güzeldi.
Ne kadar güzeldi.
Bayağı güzeldi. Deniz Arda'yı kuma gömdüm.
Evet.
Ona meme yaptım. Başta çok güzel olmuştu bu arada ilk yaptığımda.
Hı hı.
Ama sonra bozuldu biraz. Arda hep güldü.
Arda nefes alamıyordu çünkü.
Çok komik bir insan olduğum için ben hep güldürdüm onu.
Hı.
<laughs> Evet, biraz nefessiz bıraktım onu.
Başka nasıl? Sudeleri gördün.
Evet, Sudeleri gördük.
Hı hı. Sen çok seviyorsun Sudeleri.
Evet. Keşke bizimle oynasalardı. Çok üzüldüm.
Evet. Yanında <laughs> sonra bir tane çocuk geldi. Ben gömüldüm ya.
Hı hı.
O deliğin içine girdi.
Ha evet.
Kendini gömmeye başladı.
<laughs> Gördüm.
Niye onlar? Domuz, domuz. Merhaba Duran, bunlar ne?
Domuz. Ben de domuz istiyorum. Ama yanaklarıma bak. Doğru kurabiyeyi bulduk. Eski Foça'dayız. Bu kadar. Yürüyorduk.
<laughs> Hayır.
Al ye. Bir yerde işte tabelada bir şeyler yazıyordu. Yiyecek.
Kapalı mı burası?
Sonra Arda dedi, ha anne kurabiyesi yazıyordu. Arda dedi ki acaba portakallı kurabiye de var mıdır?
Hı.
Sonra birden portakallı doğru kurabiyesi yazdı. Biz de gittik aldık. Çok güzel.